Bayanlar baylar, AlfadEl Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Fallout iki yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayız. Gecko santralinin oradayız. Buradaki yapacağımız işleri şu, şu an için bitirdik. Kapı sesleri lan, o nasıl ses öyle? Çocuk ciyaklaması gibi olmuş. Burada bir takım görevlerimiz var. Buradaki santrali tamir etmek için şimdi buradaki çukurdan inerek biliyorsunuz bir tane Mallrat'le konuşu-, konuşup buradaki santrali tamir etmek için bizden yardım istedi. O yardım neticesinde şimdi Wall City'ye geri döneceğiz. Wall City'den bir parça almamız gerekiyor. O parçayı neden vermeliler sorusunun cevabı da bu holodisk'te yatıyor. Çünkü bu santral tamir olursa Wall City'ye ekonomik kazanımların elde edeceği bir rapor sunacağız. Oradaki arkadaşı, konsül üyesini ikna edeceğiz. Sonra parça alacağız ve buraya tekrar geleceğiz. Özetle bir orada biraz daha işimiz var. Sonra santralin içine giriyor olacağız. Tamir edeceğiz falan. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim dostlarım. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyorum. Aha. Reach for the sky. Ne biliyorsun? Kombata girmeyi özlemişim ha. Bunlarda silah yok. Bir tanesinde var galiba. Oo, diğerinde de varmış. Sulik bıçağıyla çatır çutur herife vurmaya başladı abi. O arkadaş gitti. Oo, kırk üç vurdu lan. Şimdi iki tane yaklaşayım da şansımızı yükseltelim. Sulik çok hasar aldı ya. Sulik bayağı hasar aldı abi. Bu arkadaşı şöyle kafasına bir sıkalım şöyle. Hayda. O arkadaş da gitti. İyi, Sulik ıskaladılar. Kafasına bir deneyeceğim. Güzel. Bana attı. O da gitti. Güzel. Sulik tapuk. Ben de ıskalıyorum. Biraz yaklaşayım. Of, kritik vurdu lan o. Allah, kritik vurdu. kırk vurdu. Bu arkadaşın bir hitlik canı kaldı. Sulik come back later. <laughs> Sulik sonra gelecek diyor. Sulik şimdi tapukta ama merak etmeyin diyor yani. Sonra muhakkak uğrayacağım diyor. I'm going to enjoy this. Niye dibine girdin oğlum? Bu hanımefendi de gitti. on altı vurdu ha. Güzel vurdu valla. Ben de şuradan bir vurabilirsem. Hadi öyle artık be. Kaç canım var da? Aferin lan Sulik. Sonunda. Sonunda. Bunları alalım abi. Bunlar işte para ve cephane olarak bize geri dönsün bakalım. Oo, tüfeğe gel lan. Woohoo! Ana, gayet güzel. Bunlar bize para olarak da hem dönecek, fazla silah göz çıkarmaz abi. Al hepsini. Oğlum burası neresi? Daha fazla taşıyamazsın diyor. O zaman Suli'ye verelim kanki. Bu silahı bir merak ettim sadece. dokuz on sekiz. Şunun arasındaki farka bakın. sekiz on altı, dokuz on sekiz. Oo, bu çok daha iyi abi. Bunu Vic'e yapıştıralım. Vic bizim sniper'ımız biliyorsunuz ki. Fuck you bitch. Bir şu bir şu. Ben bu iki silahı severim şu anda. Aslında rifle da iş yapar da. Ben şu mermiyi de vereyim sana. yirmi mermi elinde bulunsun moruk. Sana vermişken başka hangi silahları atalım? Şimdilik sana bir şey vermiyorum deyi. Bizim yükümüzü Sulik çeksin. Aa, şunu al bakayım abisi. Şunu da taşıyorsun. Tamam mı koçum? İpler falan sende dursun hep. Üzerinde fullenmek üzere. Tamam, okeyiz ya şimdilik. Malzemeler Sulik'te durabilir abi, hiç sorun yok. Gir bakayım şu eve.
Orası ne nedir böyle? Ana malzeme bulduk ya la. Malzemeler de gerçi çok önemli malzemeler değil ama. Aha, şurada bir kasa buldum. Bir tane muşta bulduk abi. Evin sahibi dönmeden kaçalım burada. Inner City'ye doğru yola çıkalım. Kardeşim selamünaleyküm. Açın kapıyı. Good day citizen. Şimdi şuraya doğru bir yola çıkalım. Sniper'ın kralını alacağız sonra sana. Şu odada olması lazım bizim. Ha, sabah olmadığı için tabii. Aa, sabah değil lan. Kimse burada yok ya. Gir bakayım şuralarda şuralarda bir yokla bakayım kanki. Ya nasıl bir şey olmaz? Ya ya nasıl olmaz? Oğlum şuraya bir, bir iki kitap koyar insan ya. Vay anasını. Hani gece buraya geldiğimizde sevinirdik en azından. Son of a bitch. <laughs> Son of a bitch. Benim babamın diyor. Babamın koyduğu isim mi? Babamın ismi mi? Babam bana verdiği isim bir çizgi romandan geliyor. O isim de tam bir böyle orospu çocuğunun ismiydi diyor. Daha çekil. Vic bak benim, benim canım sıkıyorsun. Sen beni beni sinirlendirme. Aslında science skill'imiz de hiç fena değil ama. Burada dinlenemiyor muyuz reis? Dinlenemiyoruz valla. Courtyard'a döneceğiz mecbur. Okey. Tamam, bunu kabul edelim ki daha hızlı bir şekilde Courtyard'a ulaşmamı sağladılar abi. Tamam. Sorun yok. Akşam illa orada dolaşacağım diye bir şartım yok abi. Sana da good day. Selamlar olsun. Koş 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 koş. Level almama ne kadar var ya da. Daha çok var. Combat yapamıyoruz ya. Combat özledim. Combat. Ben combat seviyorum kardeşim. Birilerini öldürmem lazım. Politika bana göre değil. Sürekli bıdı bıdı biri- birileriyle konuşuyoruz yani. Olmuyor böyle. Ha, şu arkadaş mı? Proconsul Gregory. Gidip konuşalım bakalım. Yine mi sen? Nasıl yardımcı olabilirim sana? Diyor vatandaşımız. Ee, sen what is it do you here again? Sen ne yapıyorsun burada? Person, asistanıyım. Sana bir şey sorabilir miyim? Bir dakika, ben bu arkadaşla konuşmayacağım ya. Şu arkadaşla mı konuşacağım acaba? Bak oğlum, eşeklik yapmayın. Çekilin mi oğlum? Özür dilerim, seni yolunu engellemek istememiştim diyor. Bence şu arkadaşla konuşacağım ya. Senior Council Member McClure. Aynen, bununla konuşacağım bununla. Sana bir şey sorabilir miyim? Aha, I think you might have a part that could fix Gecko's power plant. Bence sende Gecko power, e, power plant, power enerji tesisini iyileştirebilecek, düzeltebilecek parça olabilir diyor. Ne demek istiyorsun? Eğer bu parça olursa, bende hidroelektrik magnosfer regülatörü olursa orayı tamir edebilirim. Bu kabul edilebilir bir çözüm. Radyasyon sızıntısını engelle. Benim tüm önemsediğim şey bu. I'm worried that Lynette... Great. Bir dakika. Eğer santrali tamir edersem Lynette'in vatandaşlığımı iptal, iptal etmesinden endişeleniyorum. Bunu da konuşalım. Eğer orayı tamir edersen sana aha, vatandaşlık veririm. Ve onu e, ve hiçbir şey yapamaz. Tam dur, tam çevirmek istiyorum burayı. Eğer onların tesisini tamir edersen sana vatandaşlık veririm ve bu konuda hiçbir şey yapamaz. Mükemmel, parçayı nereden alabilirim? Go see Randall, the Chief Amenities Officer. He should have part. Onun stoklarında olmadı. Amenities Officer'ın şeyi de patronu, e, şefi ile görüş. Onda parça olmalı diyor. Bir şey daha var. Bu data, ekonomik data holo diskini ilginç bulabilirsin. Bir incele istersen. Özür dilerim.
Ekonomik disk mi? Ne demek istiyorsun? Hmm. Gecko'nun atom santralini savaştan önce ürettiği ve tekrar üretebileceği enerji miktarını gösteren bir ekonomik veri diski. I see, anlıyorum. Yani what does this have, have to do with me? Anlıyorum. Peki bunun benimle ne alakası var? Anladığım kadarıyla Vault City'nin güç jeneratörü yalnızca belirli sayıda insanı destekleyebilir. Aslında zaten sınıra, sınırına yaklaşıyor. Bunu nasıl aklına getirdiğini sormayacağım. Bu bilgiye nasıl ulaştığınızı sormayacağım. Ama eğer doğruysa ne öneriyorsunuz? Gecko enerji santrali onarıldığında Vault City için de yeterli enerji üretebileceğini gösteriyor. Ancak reaktörün önce optimize edilmesi gerekecek gibi görünüyor. Ene bak oradaki Molred ne kadar akıllıymış lan. Enerji satacaklar buraya. Gecko'yu ele geçirmemizi ve enerji santralini almamızı mı öneriyorsun? Hayır hayır. Gecko tesisleri için gerekli optimizasyonu optimizasyon verilerini alabilseydi fazladan güçlerini tıbbi yardım karşılığında takas etmeye razı olurlardı. Orayı ele mi geçirmemizi istiyorsun? Ha bak bu adam iyiymiş bu arada hakikaten. Hani oraya saldırmayacağız, seni, seni dinlemiyorum diyecekti. Sonra onu ikna etmeye çalışıyoruz şimdi. Hmm, tıbbi yardıma gelince. Gulyabanilerin durumuna karşı duyarsız değilim. Kesinlikle yeterince acı çektiler. Ama bitkilerini nasıl optimize edebiliriz? Bitki değil, tesislerini nasıl optimize edebiliriz? Bilmiyorum. Belki bit- bitki onarıldığında, la bitki değil tesis ya. Tesis onarıldığında konuşabileceğim biri vardır. Plant aynı zamanda bitki anlamına da geliyor ya. Keko yanlış çeviriyor. Ondan. Önerinize itirazım yok. Eğer eğer tesisi optimize etmenin bir yolunu bulursanız bana bildirin. Tamam. Ben gidip o parçayı Randall'dan alayım ve önce reaktörü tamir etmeye bakayım. Ekonomik diski saklayıp biraz daha inceleyeyim. Belki de konseyi Gecko ile güç karşısında ticaret yapmak üzere müzakerelere girmeye ikna edebilirim. Veri diski kendi başına güçlü bir argüman olurdu. Teşekkür ederim. Minnettarım dostum. Güzel. Bu arkadaşı ikna etmemiz önemliydi. Oldukça önemliydi. Şimdi sevgili konsül üyemiz. Medeniyet önemli abi. Öyle hemen öldür al falan filan, bunlar yanlış şeyler yani. Şimdi Gecko'ya geri dönüp, pardon özür dilerim. Gecko'ya dönmeden önce parçayı bir alalım. Randall'dan. Hem de para birikti mi? Üzerimde hala aynı param var. bin iki yüz param var. Satabileceğim bir iki şey vardır belki arkadaşa. Oy. Ha burası değil ya, özür dilerim. Yani bir önceki bir önceki bölümdeydi. Bir önceki sokakta. Direkt companionlarının üzerinden satabiliyordum diye hatırlıyorum. Evet sevgili Randall. Consular McClure said you had Consular Consular McClure dedi ki elinde hidroelektrik manyotosfer regülatörü varmış. Alabilir miyim? Evet, uğrayacağını söylemişti. Hah bak doğru çevirmişim. <laughs> Evet, uğrayacağını söylemişti. No name değil mi? Wait a minute, I will get you hydroelectric manyo bilmem. Tamam neyse getireyim onu. Şunu. Tamam getir bakalım. Okey işte burada. Level up doesn't it? I will drop it. It's pretty fragile. Tamam işte burada. Bir Himac. Himac.
Bir lav lambasına benziyor değil mi? Aa, düşürmeyin. Oldukça kırılgan. Başka neler var stoğunda abi? Onları da bir görelim. Aa, hakikaten lav lambasına benziyormuş lan. Şimdi dostum seninle nasıl alışveriş yapabilirim? Şunları satayım mı sana? Kitapların var senin. Oo, stok yenilenmiş mi? Ben bu kitapları alırım kanki. Bak şu kitaplar için bir para hilesi yapasım geldi açıkçası ama oyuna hile karıştırmak istemiyorum. Keşke oyunun bir şeyi olsaydı. Bunu satayım sana. Senin kaç paran var bu arada? beş yüz altmış altın varmış lan. Ne yaptın o kadar parayı? Anne. Tamam şöyle yapalım o zaman. Şu kitapları falan şöyle alabileyim ben senden. Peki o sen almayacaksın dur. Bu parayı kafa kafaya denk getirmemiz lazım. Sana bunu satabilirim. Bunu satabilirim. Bunu satayım. iki bin üç yüz. Aa bu var. Alacaklı konuma geldim lan. Daha şunu sat nedir ya Allah'ını seversen. Şu shotgun çok iyi abi ya. Shotgun'ı alabilsem iyiymiş reisten. Neyse şimdilik üstüne kalan parayı da ver babuş. Güzel ticaret döndürdük. Kitapları hemen okuyayım. Thank you. Allah güzel ticaret döndü. Kitapları bir okuyayım mı ya? Hoppa, Science. Repair. Güzel. Bakalım. Science altmış bir, Repair kırk yedi, First Aid kırk bir oldu. Müthiş. Müthişko. Şimdi gidelim ve Hustes miydi? Hestus muydu? Yemek ismine benzeyen arkadaşın yanına gidelim. Şurada bir iyileştirdiğim herif var ya. Bunun ne ayak? Thanks stranger, I appreciate you for your help. Hala parlamıyor olmam büyük bir sürpriz diyor. Bu arkadaş radyasyon kapmıştı en sonunda. İlaç verip kendine getirmiştik. Gecko'ya doğru dönelim bakalım. Junkyard mı Settlement mı? Junkyard'a gidelim. Junkyard'da işimiz vardı. Aa şeyi kızın yanına uğramayı unuttuk ya. Tüh. Neyse şimdi bunu verelim. Tesisin içine mi girecektim ben ya? Den'e gidip şeyi de halletseydim keşke. Dur bakayım Den yakında mı? Gel abi. Bir Den'e gidelim mi? Hem şöyle bir macera atlatırız. Buralarda dolanmaktan açıkçası. Diyalog kurmaktan macera yapmayı özledik. Macera yaşamayı. Şu Harp'a da gideceğiz bu arada. Den neredeydi? Reading. Den burada biraz uzaktaymış ya. Oo, biraz değil bayağı uzakta. Ee, bunun belli bir süresi var mı? Şuraya bir daha, bir daha gideyim. Oradan Den'e gidelim olmazsa. Bir Den'e uğrayayım. Courtyard diyelim abi. Courtyard. Açıl susam açıl. Açıl kardeşim açıl. Gölge mi vardı lan orada? Bir saniye. Evet geldim dostlar tekrar. Everyone regroup talimatı verdim ama. Muhtemelen benim O B S kısa yollarıyla aynı kısa yola sahip. Bu kısa yolları da ezberlesem iyi olacak bu arada. Ee, ne yapacaktım lan? Ha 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 pardon. Valeri'ye bakacaktım ya. Valeri'ye gelip Super Repair Kit almam lazım. Valerie. Valerie. You won't believe this. Not less than day after you gave me those tools, that spare, spare tool kit I ordered arrives. But not just one. They sent me five. What the hell wrong with the ordering office? İnanmayacaksın diyor ama resmen resmen bir gün öncesinden bana bir tane senin yani o aletleri bana verdikten sonra bir gün bile geçmeden Super Toolkit sipariş verdiğim Super Toolkit'i getirdiler. Hem de beş tane diyor. Ben bir tane vermiştim. Ne oluyor lan bu sipariş ofisinde diyor. Could you part with this? Could you part with one of those Could you part ne demek istiyorsun? Bu alet çantalarından birinden bana verebilir misiniz demişim. Diyorum daha doğrusu. Neden olmasın? Neden olmasın? Be- beş taneyle ne yapacağım? Al onu. Yemin ederim ki bunun için liste ofisi pataklayacağım. Teşekkürler. Birkaç sorum vardı. Benim için herhangi bir şey tamir edebilir misin? Stoklarında neler var? Bak, stokta hiçbir şeyim yok. Burası bir mağaza değil. Burada tamir ettiğim şeylerin çoğu Facilities Office'e bitiyor. Kapının dışında ve solunuzda. Benim herhangi bir eşyamı tamir edebilir misin? Ee, belki olabilir. Show your rifles. Oo, bir dakika. That assault rifle you got there. I can give it an expanded magazine for... Oha. bin beş yüz dolara da diyor onun şarjörünü genişletebilirim diyor. Assault rifle. Could you upgrade my other weapons? A K, A K yüz on iki. Yok ya, başka bir şey. Actually none of them. Ee, bu A K yüz on iki olmadı abi. bin beş yüz dolara şimdi bunu veremem. None of them. Babanla arandaki mesele ne diye sorduk. Bahsetmeye değer bir şey yok. yirmi yıl önce karavan gezilerinden birinde buraya geldi. Annemi hamile bıraktı ve gitti. O uğrayana kadar onu yaklaşık beş yıldır görmemiştim. Kayıp yok. Seninle aranızda çözülmesi gereken bazı şeyler var gibi görünüyor. Hayır, söylemiyoruz. Hayır yok. Söylememiz gereken her şeyi uzun zaman önce söyledik. Emin misin? Evet, eminim. Şey, kilo vermesi gerektiğini düşünmem dışında. Oldukça fazla yedek lastiği var. Ve ada halkına hurda satarak çölde dolaşmayı bırakmalı. Hepsi bu kadar. Bak, köle tüccarları da başı dertteydi ve şimdi kaybettiği zaman tele telafi etmeye çalışıyor. Ama haklısın, biraz kilo vermesi gerekebilir. Hehe, alaycı bir tavrım var, bunu beğendim. Yaşlı babaya gelince hmm, biraz daha medeni olmaya çalışacağım. En azından bir süreliğine. Şey, başını belaya sokmadığından emin ol, tamam mı? Elimden geleni yapacağım. Sana sormak istediğim başka bir şey vardı. Deneyeceğim. Nereye gitsek onu buluyor gibi görünüyor. Görüşürüz Valeri. Tamam. Valeri, aha iki yüz altmış iki experience kazandı. While, while to give her dad a chance. İyi. Babasına bir şans verecek yani. Yalnız şuraya bir akşam girebilsem iyiymiş. Bak bunu unutmuşum ben ha. Akşam olduğunda bu kız buradan kayboluyor mu? Dur bakayım. Burada akşam olmasını nasıl sağlarım? Valla süper toolkit de aldık. Hmm. Bir deneyeyim bakayım ya, girmeye çalışayım. Belki de bir şey yapmaz ha. O kapı ama yüzde oraya dönük ya. Aha açıldı lan. Kapıyı kapat bakayım. Aa baba seni gördüm eminim. Sen babanla konuş bakayım hadi. Oyalayın oğlum. It's locked diyor lan. <coughs> Allah. Ay. Böyle lockpick yapsam. Bir daha desem. Ah, vallahi açıldı lan. Aa bu ne lan, junk. Hemen al lan kardeşim. Böyle böyle açabilirsem ben bunu. Mük. Hadi dostum. Lockpick yapayım. Hani iki yapayım ama malzemeyi kullanarak mı yapıyor acaba? Açamayacağım galiba. Hadi lan. Açıl artık. Yok, açamayacağım ben bunu ya. Vazgeçtim, tamam. Bir de şunu deneyeyim. Açamayacağız abi, yok. Tamam, ikna oldum. Çıkalım buradan. Oğlum çekilsene. Junk ne işe yarıyor abi? Bir yığın hurda var galiba. Bayağı da ağır. Aha yine Stone'a kitap gelmiş lan bunu. Vallahi alabiliyor muyuz?
bin yedi yüz. Vallahi şu antidotların ikisini, üçünü satmaya razıyım aslında. Kaç iyi para ediyorsa. yüz doksan. Vallahi şunu da satarım. Yalan yok. Hatta gerekirse şunları da satarım ya. Üstte kalan parayı da vereyim abi. Lockpick skill'imi keşke birazcık yapsaydım ya. Bir sonraki level'da. Ya tam eşeğim ben ya. Tam var ya. Me-, melee weapons'ı niye yaparsın ki? Yap abi, lockpick, lockpick'i yap yani. Hani açalım abi kilitleri, nedir? Lockpick önemli sonuçta yani. Neyse. Gecko'ya doğru yola çıkıyoruz abi. Gecko. Aslında Den'e gidesim var. Den'den sonra Gecko'ya gelsem iyi olacak. Aynen öyle yapalım. What the hell moruk? What the hell? Şu silah kullanasım var açıkçası. Öyle yapalım mı? Herkes iyileşene kadar bekleyelim. Hadi lan iyileşin artık. Peki abi. Bence buraya burada sonra sonraki videodan ayrılalım. Ben niye konuşamıyorum lan? Buraya sonraki videodan <laughs> devam edelim. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Den'e doğru maceraya bir akalım. Ondan sonra Gecko'ya döneceğim. Burada tabii bir sürü bir şeyler, maceralar olacaktır. Esen kalın efendim. Bay bay.